Merhabalar. Hem bizim için hem de dünya için bir yenilik olan TY100 modelimizi sergiliyoruz. Bu ürünümüz iki kademeli hava soğutmalı bir turbo kompresör. İnvertörle tahrik ediyoruz. En büyük artıları ne diye özetlersek, birincisi basınçlı havayı çok verimli bir şekilde üretiyor, enerji tüketimini ciddi anlamda düşürüyor. İkincisi bakım maliyeti rakip teknolojilere, muadil teknolojilere göre oldukça düşük. Üçüncüsü de tamamen yağsız basınçlı hava üretiyoruz. Bir diğer artısı ise yükteki gücüyle makinenin çalışmadığı durumdaki boştaki gücü arasında inanılmaz bir verimlilik farkı var. Bu ürünümüz tam kapasitede çalışırken 100 kW enerji harcarken basınçlı hava tüketimi olmazsa enerji tüketimini 5 kW'a kadar düşürebiliyor. Bu da çok iddialı bir tasarruf sağlıyor. Dahası kabiniyle birlikte entegre kurutucusu da içinde, yani bu ürünü alan müşterilerimiz sadece ürünü yerine koyup elektrik ve basınçlı hava bağlantısını yapması yeterli. Bu üründeki konseptimiz müşteriye en ufak bir ilave yatırım ihtiyacı duymadan tak çalıştır mantığıyla çalıştıracağı pratik bir ürün. Kabiniyle sessiz bir çalışma sağlarken entegre kurutucusu, entegre yol verme, invertörlü yol verme panosuyla çok verimli ve başarılı bir uygulama sağlıyoruz.